Evet, şimdi burası Sivrihisar'ın merkezi, tarihi bir ilçe. Nasrettin Hoca'nın da Sivrihisar'ın Hortu köyünde doğduğunu biliyoruz. 1200'lü yıllarda burada doğmuş. Buradan daha sonra Akşehir'e gitmiş ve orada hayatını geçirmiş. Ama SİVRİHİSAR Nasrettin Hoca'nın doğduğu yer olduğu için memleketi sayılıyor. Şimdi bu bulunduğumuz nokta Ulu Cami. Sivrihisar'ın yine merkezinde yer alıyor. Ulu Cami'nin bahçesindeyiz şu anda. Bu Ulu Cami Anadolu'da benzeri 5 cami ile birlikte Birleşmiş Milletler'in UNESCO Kültür Programı'nda, yani UNESCO Doğal Miras, Kültürel Miras listesinde yer alıyor. Dolayısıyla bu açıdan önemli. Bir sanat tarihi açısından önemi var. Bunun hemen yakınında bir Kılıç Camii yıkılmış fakat minaresi ayakta duruyor. Bir diğer tarafta da buraya birkaç yüz metre mesafede bir Ermeni kilisesi var. Surp Yerrortutyun Kilisesi, belki telaffuzu da hata yapmış olabilirim. Fakat bu kilise de 1650 yılında yapılmış. Daha sonra Kırım Savaşı'ndan sonra Abdülhamit tarafından Kırım'dan Ermeniler yine buraya 4000 küsur Ermeni gelmiş ve 1876'da kilise yanınca bunlar tekrar kiliseyi inşa etmişler. Büyük bir kilise, halen ayakta, gezilebiliyor. Hemen yakınında bir destinasyon alanı var. Heykellerden oluşan bir destinasyon alanı var ve hemen üst kısımda bazalt sütunlarının üstünde bir saat kulesi var. Oradan bütün ilçe görülebiliyor, seyredilebiliyor. Bu Ulu Cami'nin yanında da bir kümbet var. Altı mezar, üstü ise bir mescit şeklinde. Ulu Cami'nin şöyle bir özelliği var. Burada 67 tane ahşap sütun var. İşte sarıçam ve ardıç ağaçlarından yapılmış. Bu ahşap sütunların anlamı şu. İşte Peygamber Efendimizin 63 yıl yaşamasına, 63 yaşında vefat etmesine atıf yapıyor. Artı 4 tane de halife, toplamı işte 67 şeklinde ifade ediliyor. Bir de çatısı 950 ağaçtan oluşuyor. 950 ağaçtan Nuh'un, Hazreti Nuh'un yaşı olarak ifade ediliyor. Böyle tek katlı, ilginç, oldukça da eski bir cami. Bu Ulu Cami Anadolu'daki örneklerin içerisinde, benim gördüğüm örnekler içerisinde en güzel örneklerden biri.